Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler diliyorum. yirmi iki Temmuz Pazartesi Bursa At Yarışı Tahminleri. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Bursa'da gün üzerinde on koşuluk bir program vardır. Saat bir buçukta birinci koşula birinci altılı gayan. Saat üç buçukta beşinci koşula ikinci altılı gayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat bir buçukta birinci koşula birinci altılı gayan başlar. Şartlı beş, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar, burada ilk atım bir numara Barbuda Yunus Emre Yüksel'le. İlk atımız bir numara Barbuda Yunus Emre Yüksel'le. Aynı zamanda beş numara Uçan Balon'la ekürü koşar. Daha sonra iki numara Zagros Aslanı Özcan Yıldırım'la, altı numara Kıncal Mustafa Çiçek'le. bir, iki, altı bu üç safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Rode Kızı Onur Yıldız'la, dört numara Tarçın Kız Gökhan Kocakay'la ve yedi numara Fırtınalı Gökü Del İbrahim Sefa Söğüt'le değerlendirebilirsiniz. Saat ikide ikinci koşu. Birinci altılı Gayan'ın ikinci ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar, yedi numara Rusçuk Selim Kaya'la alternatif bankomuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. yedi numara Rusçuk. Ee, güvenme arkadaşlarımız üç tane çizgi çekelim. Bir tane değil arkadaşlar, üç tane. Çünkü ben e, Rusça bankom kadar güveniyorum. E, güvenmeyen arkadaşlarımız öncelikle dokuz numara Tuyo Mustafa Çiçek'le. Daha sonra sekiz numara Süper Play Ayhan Kurşun'la.
altı numara Guin Spenta Onur Yıldız'la, dört numara Erminator Nurettin Şen'le ve iki numara Dubnum'u Mahmut Turan'la değerlendirebilirsiniz. Saat iki buçukta üçüncü koşu. Birinci altılı gayan ikinci ayağıdır. Satış iki, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Appassionata Gökhan Kocakay'la. Daha sonra altı numara Rabato Mert Gökap Arslan'la. Arkadaşlar bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız, büyük oynayan arkadaşlarımız yedi numara Winter My Love Tolga Yıldız'la, dört numara Çakırlar starta fazla oyalanmazsa Mustafa Çiçek'le ve son olarak da beş numara Farmoysan diyeceğim Alican İnci ile. Saat üçte dördüncü koşu. Birinci altılı gayanın dördüncü ayağıdır. Handikap on altı, üç ve yukarı. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Apriakata Preto Selim Kaya ile banko diyeceğim arkadaşlar. Bir numara Apriakata Preto bankomuzdur. Saat üç buçukta beşinci koşu. İkinci altılı gayan başlar. Birinci altılı gayan beşinci ayağıdır. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada da dört numara Davranır Nevzat Avcı ile alternatif bir bankomuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. dört numara Davranır'ı. Ha güvenme arkadaşlarımız önceliği on numara The Eagles Mahmut Turan'la, dokuz numara Lifesan İbrahim Sefa Söğüt'le, yedi numara Cosmic Girl Enes Akpınar'la ve beş numara El Robar'ı Mustafa Çiçek'le değerlendirebilirsiniz. Saat e, dörtte altıncı koşu. Birinci altılı gayan son ayağıdır. Handikap on dört, üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada da ilk atım iki numara Racing Boy Onur Yıldız'la. İlk sırada iki numara Racing Boy dedik. Daha sonra yedi numara e, Baba Hamdi Erhan Abdullah, bir numara Çikok Hasan Bey Berkant Gökçe ile, beş numara Triple Azarax Cemal Paso'yla ve son olarak da dört numara Rakamtını Nevzat Avcı'yla, Nevzat Avcı'yla değerlendirebilirsiniz.
iki, yedi, bir, beş, dört. Arkadaşlar yedinci koşunun yorumlarına geçmeden evvel şayet ki sizler de WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz yetmiş altı elli beş nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar kadın takipçilerimizde aylık yüz T L, erkek takipçilerimizde aylık yüz elli T L'dir. Başarımız ortadadır arkadaşlar. Dün de İstanbul'da ikinci altını kolay bir şekilde yakalayarak arkadaşlarımıza on bin yüz elli T L kazandırdık. Öncelikle bulan arkadaşlarımızı tebrik eder, hayırlı uğurlu olsun. Geçelim yedinci koşuya. Saat dört buçukta yedinci koşu, kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizler, iki metre çim. Arkadaşlar burada da üç numara mister Baybars Özcan Yıldırım'la banko diyeceğim. üç numara mister Baybars Özcan Yıldırım'la bankomuzdur. İkili basında arkadaşlar, e, örneğin e, şey burada mister Baybars'a güvenmeyen arkadaşlarımız beşinci koşuda davranırı tek atınız. mister Baybars'ın rakipleri iki numara Egel, bir numara Canafe, e, altı numara King Tavut ve yedi numara Saraliva Lontana'yı değerlendirebilirsiniz. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. İkili bazda da e, üç iki deneyebilirsiniz arkadaşlar. Saat beşte sekizinci koşu. Kısa vadeydi. dörtte yukarı, dörtte yukarı Araplar bin iki yüz metre çiğ. Arkadaşlar burayı atıp üç numara Berke'nin kızı Ayhan Kurşun'a. Daha sonra sekiz numara Şam verdi Gökhan Kocakay'la. Bu iki safkan üç sekiz orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Topaz Göl Mustafa Çek'le, dört numara Tunceri Mehmet Akyavuz'la ve her ne kadar altmış üç kilo olsa bir numara Rak Ayrı'nı Nevzat Avcı'yla değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar biraz seri gidiyorum. Hepinizden özür dileyerek biraz işlerim var arkadaşlar. Artı kendimde bir kupon yapacağım. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Biraz Seri gidiyorum. Ee, saat beş buçukta dokuzuncu koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar dokuz numara Şen Madenci Nurettin Şen'le alternatif bankomuzdur. dokuz numara Şen Madenci e, Nurettin Şen'le alternatif bankomuzdur. Güvenli arkadaşlarımız e, bir çizgi çekelim. beş numara Little Wing Gökhan Kocakay'la, yedi numara Masked Wolf Ayhan Kurşun'la ve iki numara Efes'i Erhan Aktuğ'la değerlendirebilirsiniz. Saat altıda onuncu koşu. İkinci altılı gayanın son ayağıdır. Handikap on altı, dört yukarı Araplar bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada atım altı numara Kutatku Kadir Tokaçoğlu'la. altı ile iki Ekürü koşar. Daha sonra beş numara Garipler Bey'i Tolga Yıldız'la beş ile dört Ekürü koşar. üç numara Dumanoğlu Onur Öztürk'le, on bir numara Candarlı Onur Atmaca'yla, on üç numara Son Şampiyon Onur Yıldız'la, dokuz numara Buz Pınarı Mahmut Bal'la, bir numara Baldiyar, sekiz numara Bercan Berca Torunu. Arkadaşlar şablonumu siteye attıktan sonra e, bu koşuyu bir daha inceledim. E, e, şablonumda yer vermedim. Daha sonra da mesajla bildirdim. on iki numara Ulu Sabah'ı da Mahmut Turan'la değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakınız.